Biz Fethiye'de özel tekne işleten bir aileyiz. Size insanların neden tekne turuna çıktıklarının sebeplerini 5 maddeyle sıralayayım. Birinci grup sadece merakından biner. Deniz ve tekneyle hiç alakaları yoktur. Bu millet ne yapıyor diye bir deneyimlemek isterler. İkinci grup toplum baskısından biner. Ta Fethiye'ye gittiğinde bir tekne turu yapmadan mı geldiniz diyenler için binerler. Onları da birer görüntülü arama yapar. Bindim aha oldu mu deyip <laughs> iki ayaklarını ıslatıp birkaç video foto çektirip hadi dönebiliriz derler. Üçüncü grup huzurlu gruptur. Az sayıda kişiyle gelir. Denizde yüzmeyi, güneşlenmeyi, dinlenmeyi çok dozunda yaşayıp rahatlatıcı bir gün geçirip dönerler. Dördüncü grup sadece kitap okuyup koyları seyreder. Çok saygılıdırlar, çok zahmetsiz, gereğinden fazla konuşmazlar. Beşinci grup gürültülüdür. Genelde kalabalık bağıra çağıra gelirler. Bol müzikli, arada birbirlerine laf sokmalı, bol eğlenceli bir gün geçirirler ve bağıra çağıra da dönerler. Biliyor musunuz, teknede sanki müşteriye göre bir hal alır. Peki siz hangisisiniz?